Evet. Şimdi arkadaşlar şuradaki yokuşu görüyorsunuz. Arabamız 1.0 Renault turbolu. Evet, biraz yakınlaştırıyorum. Yokuşu görün. O kadar dik ki gerçekten inanılmaz dik bir yokuş. Giresun burası merkezde.
Buraya mı çıkacağım?
Oraya şimdi çıkacağız bakalım.
Nasıl çıkacağım? Çıkamaz oraya.
Oraya çıkacağız bakalım. Hadi gidiyoruz.
Nasıl çıkacağız?
Otomatik vites araç.
Aşağıdan nasıl ineceğim?
Biraz bana doğru yaklaş. Böyle ya ortalı çekiyor.
Nasıl ineceğim? Ya o zaman
Geriden tutabilirsin biraz.
nasıl ineceğim?
Kendine doğru çık, böyle yapabilirsin.
Çok biliyorum.
Nasıl ineceğim Hakan? Yok, yokuşa çık da. Şuradan gelin.
Evet. Evet, yokuş başladı. Bakalım nasıl çıkıyor. Şu an gaza hafif basıyorum.
Ana.
Şimdi hafif basıyorum.
Çıkıyorum.
Çok basmıyorum.
Yokuş.
Yani öyle söyleyeyim.
Bütün...
Çok basmıyorum.
Aa, gemiyi gördüm baba. Baba.
Tamam.
Gemiyi gördüm. Baba.
Şu an yarım bastım.
Gemiyi gördüm.
Çok dik şurası.
Gemiyi gördüm.
Evet. Çok aşırı dik. Evet.
Gerçekten gemiyi görüyorum.
Şu anda en dik yerindeyiz.
Baba uzaklardan gemiyi görüyorum.
Ama yani herhangi bir zorlanma bir şey olmuyor. Hatta buradan kalkayım yani şuradan mesela. Bakalım kalkacak mı buradan? Araç. Durdum. Burası da dik bir nokta. Evet, patinaj çekerek kalkıyor. Ama kalkıyor. Muhtemelen o en dik yerinde de şey yapar.
Baba çıkıyor.
Muhtemel.
Adam hemen gitti.
Evet, şöyle de göstereceğim şimdi arkadaşlar.
Oba manzaraya.
Şurayı.
Yokuşu çıktı.
Şu yokuşu gözüküyor. Değil mi? Bakın şuradan da ben ekranı şuradan alayım. Evet, şöyle de göstereyim size arkadaşlar. Çıkılan yokuş o kadar dik ki Giresun'un yükseğine çıktık. Evet. İnanılmaz bir diklikte bir yokuş. Ama çıktık. Durdurabilirsin, bu kadar.